Arkadaşlar selamlar. Keydrop'ta katlamaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz dört tane bıçak çekilişimiz vardı. Bir tanesinin sonucu açıklandı. yüz elli beş dolarlık bıçağın sahibi bu görmüş olduğunuz Maybe One Day oldu. Şöyle profiline baktım. Henüz itemi herhalde kazandığını görmemiş. Acaba gördüğüne ne tepki verecek çok merak ediyorum. Bana Instagram'dan yazarsan sevinirim. Hayırlı uğurlu olsun. yüz elli beş dolarlık bıçağı aldı kardeşimiz. Ee, şimdi bir diğer çekilişimize bakalım. Ona da görmüş olduğunuz gibi neredeyse üç yüz kişi katılmış. Bunun da on dokuz günü var. üç tane bıçak bin dolar. Haberiniz olsun, katılmayı unutmayın. Eğer katılmak istiyorsanız F B B kodumu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bedava elli sent bakiye veriyor sizlere. Bakiye yüklemek için kullandığınızda da yüzde on bonus veriyorsunuz. Ayrıca yedi dolar yatırdığınızda bu görmüş olduğunuz bin dolarlık çekilişime de katılabiliyorsunuz. Şimdi daha fazla uzatmayalım ve kasa açmaya başlayalım. Şu an gecenin dördündeyiz. Seçim gecesi.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Sitede çok fazla insan olduğunu düşünmüyorum. O yüzden kasa savaşlarına çok fazla bakmadan direkt kasa açmaya başlayacağım. yirmi yedi dolar geldi. Ne kadar verdik? doksan dolar falan verdik. Bayağı zarardayız şu an. üçte birini almış olduk. Devam edelim. Belki güzel bir item vururuz buradan diye. Arkadaşlar bu arada gecenin dördünde Twitch chatimde bir arkadaş gördüm. Ee, çekiliş linkini almaya çalışıyor. Kendisine buradan selam olsun. Kefaret G G. Neyse, kasa açmaya kaldığımız yerden devam edelim. Kasa savaşı yapmayacağımı söyledim ama botların olduğunu unuttum arkadaşlar. Bot ekleyerek kasa savaşı oluşturabiliriz. X-Flute kasasından beş tane koyacağım. Karşımıza da rastgele bir bot seçeceğim. Hatta rastgele seçmeyelim. Genelde e, XANTARES falan geliyor, yeniyor bizi. O yüzden bot salıyı seçerek ilk kasa savaşımızı başlatmış olduk. Bakalım güzel bir item katlayabilecek miyiz? Umarım bu flütten güzel bir item alabiliriz. Factory New değilse üzülmeye gerek yok. Öyle de oldu. Güzel. Şu an neredeyse kafa kafaya gidiyoruz ama pahalı item çıkarmamız gerekiyor. Çünkü iki yüz yirmi beş dolarımız gitti. Yani bu kasa savaşını kazansak bile kar edemezsek üzer. Ama kazanırsak ve güzel bir item çıkarsa on numara beş yıldız olur. Şu an baktığımız zaman on beş dolar gerideyiz. Güzel bir şey çıkarmamız gerekiyor ama ne kadar rezalet item varsa hepsi bana çıktı. Fark yirmi dolara falan çıktı neredeyse. Son kasadan maalesef yine kazandı arkadaş. doksan altı dolara yüz on beş dolar neredeyse verdiğini almış oldu bot. Üzülmeyelim. Bir tane de Water Bender kasasından dörtlü şekilde bir, hatta yedili kasa savaşı açıyorum. Şöyle Create Battle diyelim. Karşımıza rastgele bir bot koyalım. Zaten en şanssızını koysak bile yeniliyoruz.
Allah!
Yine bot salı geldi bu arada. Bu sefer yeneceğimizi düşünüyorum. Hadi oğlum. Bir de bir yaptık. Bizim Deagle net daha pahalıdır. Ulan şansa bak. beş centle daha ucuz. Neyse, üzülmeye gerek yok. Devam ediyoruz. Neon Revelation daha pahalı tabii ki de. kırk bir dolar oldu. beş dolar fark var şu an aramızda. Zınk. Yine adam öne geçti. altmış sekiz dolar. Hadi lan. Hadi oğlum. Bir tane bıçak istiyorum. Bu kötü Deagle galiba. Aynen. Kötü Deagle çıkardık ya yine. Bir tane daha gelir mi? Abi A K kırk yedi Fire, yani Gerçekten inanılmaz şanssızız. Yani bu saatten sonra bıçak gelmezse kurtaramayız beyler. Vallahi kurtaramayız. on beş dolarlık item çıkıyor bize. Adam altmış beş dolar çıktı ve görmüş olduğunuz gibi bir savaşı daha kaybettik mi? Kaybettik mi ulan, kaybettik ya. Şu ana kadar bayağı kötü gidiyoruz, tamam mı? Buradan nasıl comeback atarız diye düşündüm. Tabii ki de aklıma Joker kasası geldi arkadaşlar. Bu Joker kasası yüzde on beş şansla bayağı katlatıyor. Ben de hemen savaşını oluşturup karşıma bir tane bot ekliyorum. yüzde on beş şansla umarım güzel bir şeyler katlayabiliriz. Bakalım, kasa savaşımız başladı. Bir tane A K kırk yediyi aldık ilk açımdan otuz dört dolar. Yani kasanın parası çıkmış oldu. Önemli olan güzel bir bıçak çıkması arkadaşlar. Aynı A K'den bir tane daha geliyor. Hem de o da Battle Scared. Yani şöyle minimal wear falan gelseydi kurtarırdı ama görmüş olduğunuz gibi en kötüsü geldi bize. Devam edelim. Hala dört kasa var. Hala kazanmaya umudumuz var lan. Hadi oğlum. Hala beş yedi geliyor. Farklı bir item istiyorum buradan. Farklı bir item. Hatta mümkünse bıçak. Abi karambit çıktı. Kafayı yiyeceğim. Bugün bütün botlara yenildik beyler. Gerçekten kafayı sıyıyorum, sıyırıyorum şu anda. Bütün botlar paramızı emcükledi ya. Ne çıkarsak katlayabiliriz ki? Ne kadar şanssız bir gün lan. Bütün botlar bugün kazanma gününde. Son bir yirmi sekiz dolarlık bakiyemiz kaldı. Ben buna yüzde bir bıçak kasası açarak devam edeceğim. Bakalım bıçak çıkartabilecek miyiz? Son bakiyemiz kaldı. Buradan bir tane bıçak çıkarsak bizim için kârdır abi. Hadi lan. Hadi oğlum. Bütün botlar bizi yendi. Bari bir tane bıçak çıkaralım şuradan. Hala bir tane değil de iki tane açabiliyor muyuz? Son bir tane açabiliyoruz arkadaşlar, beşli. Bundan sonrası büyük ihtimalle ikili açılacaktır. Buradan da katlayamadık. Gerçekten Keydrop'ta çektiğim en şanssız video oldu. Botlar bizim içimizden geçti arkadaşlar. Gerçekten inanamıyorum. Hadi. Son şansımızda da güzel bir şey bulamadık. Neyse abi, her zaman katladığımız videoyu paylaşacak değiliz. Battığımı da görün istedim. Daha fazla uzatmayalım. Bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Şöyle çekilişimizin sonucunu açıklıyorum dostlar. yirmi dokuz kişi katılmış. Bakalım kazanan kişi kim olacak? Zınk diye baktık. Uğur Karakaya oldu. Bu arkadaşımıza bakmama gerek yok. Beni takip ediyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. F B B kodumu kullanmayı unutmayın.
Tükürdüm üstlerine, bağlanamam birine. Artık yaşlarımın yerine kanlar oturdu gözlerime. Güvenirim bir tek gölgelere, arkamdayken bile ışıklar kaybolmuşken. Ihlan ayık ol düşkün, üzerime on dört bağlanmışken. E ne yapalım, işler güçler, ucuz fiş sahte gülüşler. Ayarsız bizdeki güçler, sayarsınız yıldızları pişler. Sabah manitalar, gece polisler kovalar, ikisi de yormayı ister.